Ben Aydın Bozdoğan Kemerköy muhtarıyım. Bozdoğan ilçesinin Kemerköy muhtarı Sinan Mamacı. dört metre dolu savak yapıldı beş altı sene önce. Yağmurların da maşallah güzel yağmasıyla Allah'a şükür yükselme oldu. Yükselmeden dolayı sekiz ev şu anda sular altında.
Evet, Kemer Barajı kıyısındaki.
Evet, Kemer Barajı kıyısındaki. Daha önce, yıllar önce istimlak yapıldığı söyleniyor devlet su işleri tarafından. Ama vatandaşların da gidecek yer olmadığı için halen iki tanesi oturmakta şu anda. İki aile oturuyor iki evde. Öbür günlere kaymakamlığın tebliğ üzerine devlet su işlerinin tebliğ etmesiyle öbür vatandaşlığa boşalttı. Altı tanesi boş.
Ee, sekiz evden e, şu anda iki tanesinde vatandaşlar sular içinde yaşıyor.
Evet.
altı ev sahibi de Bozdoğan'a veya başka eve taşındı.
Başka eve taşındı.
Ee, şu andaki pozisyonda tapuları yok evlerimizin ama elektrikleri var demiştiniz.
Elektriği, suyu var evlerinin.
Evet, ama tapular miraslardan dolayı daha önce alınamamış.
Alınamamış. Bir kısmının da var. İki tanesinin var. Hasan Mamacı'nın tapusu var.
Ha, onların tapuları var.
Evet, onların tapusu var. Ama öbür günlerin Fikret Atay var. Onun da tapusu var. Olduğu. Ama devlet su işleri sizin tapunuz yukarıda kalıyor biraz daha diyor.
Hı hı.
Yani aşağıda inmiyor diyor. İddia ediyor.
Şu anda mahkemeniz devam ediyor.
Mahkeme devam ediyor.
Kaç yıldır mahkeme sürüyor?
İki yıldır.
İki yıldır mahkememiz sürüyor. Ee, şu anda siz e, köy muhtarı olarak, yani köylüler sizden ne istiyor?
Ya işte biraz devlet bize yardımcı olsun diyor. Ev yapma imkanımız yok diyor. Onun için diyor biraz yardımcı olabilirse biz diyor işte çimentodur, demirdir verse biz yardım başka yere evimizi yapar taşırız diyor. Bir sıkıntı olmaz diyor.
Evet, devletten ev yapmak için yardımda bulunuyor, talep ediyorlar.
Bir de evet. Bir de yollarımız çok kötü. Yollarımız suyun yükselmesiyle bazı yerler çöktü, oyuklar oluştu. Bunların da bir an önce yetkililerin gidermesini istiyorum.
Evet.
Geçen haftaki Aydın'daki etkili fırtınada o zaman su bir metre daha aşağıdaydı. Bayağı yaklaşık bir metre aşağıda olmasına rağmen bu fırtınada yollarda büyük çökmeler oldu.
Ve ağaçlar devrildi.
Evet.
Ama bu bugün olmuş olsa o fırtına yol ev bir şey kalmaz ya. Allah bilir ki de yani tamamen devirirdi yani evleri, yollar tamamen bitirirdi.
Evet.
Ama o zaman
Suyun seviyesi bir metre
bir metre aş- yaklaşık aşağı rağmen
az olmasına rağmen etkisi böyle olmuştu diyorsunuz bir hafta sonra, yani şu anki seviyelerde olsaydı bu evlerin dahi yıkılmasına neden olabilirdi.
evet evlerin ve yolların ta yıkılmasına neden olurdu. Yollar kapanır ulaşıma.
Evet.
Eskiden baraj şu zeytinlerin olduğu yere kadar çıkıyordu.
Evet. Ee, asmaların olduğu yerdeydi galiba.
Kapak, evet, asmaların olduğu yerde de kapak yükselince dolgu yaptılar. Bize burası suyun altı kaldı.
Evet, ne kadar, kaç yıl önce dolgu yapıldı? Yaklaşık dört metre falan yapılmış galiba.
dört yıl, dört yıl, dört, evet, dört, dört, evet, dört beş yıl önce.
beş altı yıl önce. Evet. Daha önce e, su bayağı aşağıdaydı yani.
Evet, bundan ta şu asmanın aşağısını kalıyordu. Belki orada yüz metre aşağıda daha.
Evet. Ve son yıllarda daha da büyüdü baraj.
Evet, evet. Daha da büyük. Büyüdüğünce dolgu yaptılar, yolları yükseldince evleri suyun altında kaldı.
Evet.
Ama bizim şimdi şöyle dedim sana, Maydanköy Devlet Su İşleri'nin bu, bu evler yapalı kırk sene olmuş.
Evet.
kırk seneden beri nize yaptırmışlar bize eve.
Bu evi siz mi yaptınız? Babanızdan
Babamdan geldi. Ben evlendiğim sene yapıldı bu yetmiş dokuzda.
yetmiş dokuzda yapıldı.
Evet.
Elektriği var.
Elektriği var.
Evet.
Suyu var.
Evet.
Hep bunda abonesi var, her şeysi var.
Evet. Ee, size dolgu yapılırken böyle bir zararla karşılaşacağınız anlatılmış mıydı?
Bize dolgu yapılınca evlerden çıkacaksınız dediler. Biz de elimizde tapu var dedik. İşte mahkemeye verdik. Mahkeme devam ediyor, devam ediyor. Hala devam ediyor.
Evet, siz kaç yıl önce verdiniz mahkemeye?
Biz, evet, iki yıl önce, evet.
Toplu olarak iki yıl önce mi verdiniz siz de?
Toplam iki yıl önce.
Evet, iki yıl önce verdiniz. Bu yıla kadar oturuyordunuz.
Evet.
Şimdi yol gene oturuyorsunuz.
Yine oturuyoruz. Yine oturuyoruz.
Evet.
Çünkü yerimiz yok zaten çıkacak.
Evet.
Nerede duracağız?
Kaymakamlıkla, Kaymakam Bey'le görüşme fırsatınız oldu mu birebir?
Kaymakam, Kaymakam Bey'le görüştük. Kaymakam Bey bize fondan dilekçe vereceksiniz dedi.
Evet.
Fona gittiğimiz zaman e, altmış beş yaşına doldurmuş olacaksınız. Hiçbir şeyiniz olmayacak. Ve dul olacaksınız.
Onun için muhtarla gittik, Sinan'la. Kaymakamın kapısı bizi içeri biri koymadı.
Evet.
Oradan döndük.
Evet, burada oturuyorsunuz.
Evet.
Kendiniz balık tutuyorsunuz burada.
Balık tutuyoruz. İşte geçimimiz var. Balık yasağı var. Şimdi tutmuyoruz da yasak var yani.
Evet. Şu anda yasaklar bittikten sonra kendiniz buradan balık.
Evet, Haziran birinde. Balık tutuyoruz ama gene de devlet bize kiralayacağız göle. Kooperatifimiz var. Gölden kiralamamız lazım.
Evet.
Para yok zaten. Gelir ona göre.
Evet. Şu an tavuk çitin üstünde mahsur kalmış durumda.
Nasıl?
Sudan dolayı geçemiyor.
Evet.
Kaçacak yer arıyor, bulamıyor.
Zaten ıslanmış parçalar da. Her taraf yaş.
Canavli ile oraya çıkabilmiş.
Üç gündür orada galiba.
Evet.
Ya ben bir dahaki sefere takımları alalım gelin burada atalım var ya. Şeyleri. Oldu öyle.
Şu andaki bu tapular e, üzerinde bulunduğumuz e, evin, sular altında kalan evin tapusu.
Evet. Sular evet, tamam. Evet.
E, ne kadarlık bir alanı içeriyor bu tapu? Yani şu andaki suyun içindeki kaç alan, kaç metrekare?
İki dönüm, iki bin metre.
İki dönümlük bir
Birisi de iki yüz metre.
iki yüz metrelik. Bu alanlar şu anda su, sular altında.
Evet.
E, ama D S İ size bunların yolun üstü olduğunu mu?
Yolun sonunda. Evet. Yol diyorlar, yol.
Ha, yoldan dolayı.
Yol diyorlar. Biz de Aydın Köy Hizmetlerine gittim ben. Aydın Köy Hizmetlerine bir baktık kardeşim dedi. Yol ama dedi, Kemer'de bir tane yol yok dedi. İstimlak yaparsak çok zor olacak bizim işimiz dedi.
Evet.
Oraya gittik. Biz burası yol diyor. Ama yol benim bin dokuz yüz elli dokuz doğumluyum. Yol beş sefer yukarı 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 genişledi.
Evet.
Eski yollar buralarda aşağılarda daha evin önünde kalıyordu. İşte dolgu yapılı yapılı oraya arkaya gittik. Biz de ondan sonra burasına ev yaptık.
Siz çocukken yol şu anda bulunduğumuz evin kaç metre altındaydı tahminen?
Benim çocukluğumda bu evin belki elli metre altındaydı.
elli metre altındaydı.
elli metre altındaydı. Evet.
Şu anda ise iki metre üstünde.
Evet, iki metre, üç metre üstünde.
Evet. Ama e, D S İ size bu evin e, yanlış yerde olduğunu söylüyor.
Evet, yanlış yerde olduğunu. Her gün bize jandarma sarıyor, evden çıkın. Her gün.
E, hayati tehlikeniz olabilir diye jandarma kaymakamlık aracılığıyla tahliye etmenizi istiyor.
Tehlikesi vardı, evet. Tahliye etmem istiyor.
Size tebliğ verildi mi?
Verildi.
Evet.
Var mı elimizde?
Ama var, tebliğimiz var ama yalnız evden çıkacak gidecek yerimiz de yok.
Evet.
Muhtarımız da, evet mağduruz, muhtarımız da gitti.
Mağdursunuz.
Hiç olmazsa dedik bize böyle tuğladır, kiremittir ve çimento demir gibi versinler bize. Hiç olmazsa mağdur, biz de mağdurluğumuza bir Uludağ'da bir olay oldu. Hemen otuz dört kişi yüz yirmi üç milyar para verdi. Ama bize adam gelip yirmi lira vereyim de size de şöyle garibansın diyen yok.
Siz de devletin şefkatli elini görmek istiyorsunuz.
Ne, neyle geçiniyoruz?
Evet, görmek istiyoruz. Biz tarımla işte öyle toprağa geçiriyoruz, uğraşıyoruz. Başka işimiz yok.
Güvenceniz var mı devlet güvenceniz?
Devlet yatırıyoruz. Şu anda da emeklilik var.
Tarım sigortası.
Tarım Bağkur.
Evet, tarım bağlı.
Tarım bak.
Şimdi bir dam yapayım desem zaten yedi sekiz milyar.
Devrimcinin yaşlı karakol komutanı arıyor. Efendim? Sağ ol komutanım, iyi.
Vallahi gerçekten gösteriyor sen. Burası böyle.
Dünden bu yana on santimlik bir çekilme oldu.
on santim düşüklük var işte. Bıraktılar sanırım suyu herhalde.
Siz şu anda evinizde yaşıyorsunuz.
Yatmıyorsun, arabanın içi yatıp yataklı arabada. Ha, e, arabanın içi yatıp yataklı arabada.
Evet. Ee, tehlikeli bir durum olabilir diye, çökme veya bir şey olabilir diye.
Tabii canım, ne olur ne olmaz. Allah korusun, bu taş duvar bunlar sonuçta. Her şey olabilir her zaman.
Evet. Şu anda arabada yatıyoruz.
Arabada yatıyor. Yataklı arabada şimdi orada istersen ona çekelim.
Ee, evliyiz. Kaç çocuğumuz var?
Yani iki tane çocuk var.
İki çocuk. O, o- okuyorlar mı?
Bir sokuyor, bir sokmuyor.
Evet.
Okulu bıraktık tabii. Ortada bu.
Şu an öğrenci olan e, okula devam ediyor.
Devam ediyor.
Her gün arabada hazırlanarak.
Servis, servisten gelip gidiyor.
Ee, bu yaşa, yaşayan, yaşıyor musun? Yaşıyor, yaşıyor. Herif Osman kaç gün gittiniz uğraştınız geldiniz.
Bana, bana bir şey vereceğim. Peşinde peşinde vereceğim.
Komutan ben dedi tek bir gün de geçelim ben abi.
Oğlanı çek bak, oğlan gölü kalsın ne olacak?
Ha ha, bak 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 o evde.
Buraya gitsin.
Bak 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 bak.
Ev, evimizin eşyaları neredeydi?
Önce burada işte gel içeride.
E, bu, bu eşyalar şurada, o da var, oraya taşıdım.
Hı hı.
Buradaki eşyalar yerinde duruyor. Sadece topladım, kaldırdım içeride gene.
Evet. Ee, sular evin içine kadar geldi galiba.
Geldi. Dün, dünden salınmış.
Geldi geldi.
Evvel gün kabuklar vurduk sıra oraya betonun üstünü geldi. Ertesi gün bir de rüzgar oluyor. Su geliyor annem diyor, sudan diyor içeri girdi diyor. Yukarıdan vurdu aşağıdan diyor böyle çıktı diyor.
Evet.
Ondan bugün götürdük.
Ru- rutubetlenme oldu galiba hemen.
Burada kalıyordu.
Evet, evet, tavanlara baksana.
Abi bu tarafa doğru.
Tavanlar da öyle.
Bak da. Ha. Bal tutuyor diyor. Burasında nerede?
Daha önceleri böyle su bu seviyeye kadar geliyor muydu hiç?
Olmadı. Gelmedi. Gelmedi.
Gelmedi.
Bu yıl geldi.
Bu yıl geldi.
Siz kaç yıldır oturuyorsunuz bu evde?
otuz iki yıldır.
Sizin tapunuz var mı?
Var da işte babamın üzerine.
Evet, şu anda siz de mahkemeliksiniz muhtemelen.
Evet, aynı mahkemedeyiz.
Sizin isteğiniz ne?
Ve devletten bir bizim mağduriyetimizin gidermesi için bir yardım istiyoruz.
Devletten.
Ne isteyelim?
Evet. Siz de daha önce yol aşağıdaydı galiba.
Aha, yol aşağıdaydı. Devlet bizim tarlamızı yol yaptı. İstimlak ödemedi.
Siz de bu sefer yolun altında kalmış oldunuz.
Evet, burada kalmış olduk.
Senin haberde ne işin var orada?
Şimdi şöyle hep beraber bir sıralasak. İstersen şuradan Bu tarafa bakalım.
Amcalardan tarafa.
Bir tane daha alayım ben.
Bu Ramazan Atay'a ait. Su geldikten kere geçen sene de gelmişti buraya su zaten. Şey, geçen değil de bir yıl, ön, bir yıl önce. Geçen evet.
İki yıl önce de evet biraz daha artmış.
İki yıl önce de böyle artmıştı. O zaman da girmişti bu eve su. Onun için o zaman boşaltmıştı zaten. Şu anda boş.
Evet. Şu an evde oturan yok.
Oturan yok.
Ama suyun geldiği seviye görülebiliyor.
Evet.
Şu an burası kaç metre e, yükseklikteydi normalde bu ev?
Bu ev bir, bir buçuk, iki metre civarlarında suyun içine girip duruyor.
Evet. Kaç yıllık bir bina burası?
Bunun yapıldığını ben bilmiyorum. Ben yetmiş altı doğumluyum. Ben küçükken yapılmış.
Evet.
Yaklaşık evet otuz, en azından yirmi beş yıllık.
Muhtemelen bir otuz otuz beş yıllık bir ev.
yirmi beş otuz yıllık yani.
yirmi beş yıllık bir ev. Daha önce elli ile yetmiş beş metre arasında ileride olduğu için su e, böyle bir olay düşünülmüyordu.
Evet. Evet.
Ama şu anda gelinen noktada sular altında kaldı.
Evet.
Teknenin biri yan yatmış.
Penceresine kadar geliyor.